Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her ay aldığımız bir gigabyte Vodafone X ücretsiz günlük internet nasıl alabiliriz? Linkleri sizlere daha kolay ulaştırmak için iki farklı yerde hazırladık. İlk olarak Telegram sohbet kanalımızdan başlayalım. Hemen ArasTech sohbet kanalını açıyoruz. Ben sizler için sohbet kanalın linkini videonun açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan bulup tıklarsınız sohbet kanalımızı. Açınca bir gigabyte yazıyoruz ve yolluyoruz. İşte gördüğünüz gibi sizler için çalışan bot hemen linkleri hazırladı. İlk bir gigabyte linkimiz her ay alabilirsiniz. Diğer linkimiz üç günlük bir gigabyte linkimiz ise ilk defa tıklayanlar için geçerlidir. Biz günlük bir gigabyte olanı her ay alabilirsiniz derseniz benim Telegram hesabım yok, ne yapalım? O zaman YouTube ArasTech kanalımıza geçelim. Hemen burada bulunan bağlantılar bölümüne tıklıyoruz. İşte gördüğünüz gibi iki link burada da var. Sizler için her zaman daha kolay ve ücretsiz İnternet hazırlıyoruz. Ben Telegram sohbet kanalımızdan tıklayıp alıyorum. Siz istediğiniz yerden tıklarsınız. Otomatik bizi Tobi'ye atacaktır arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi hediyemiz aldık, yüklendi mi diye kontrol ediyoruz. İnternetimiz başarılı bir şekilde yüklendi arkadaşlar. Bizi severek takip etmeye devam edin ArasTech. Her zaman sizler için çalışıyor, yeni kampanyaları her zaman beraber öğreneceğiz. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, bir dahaki videomuzda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, emeğimiz için beğenin, paylaşın, abone olun.